Aracınızda bazı parçalar siz fark etmeden ömrünü tamamlıyor olabilir. Peki hangi parça ne zaman değiştirilmeli? Hadi birlikte göz atalım. Motor yağı ve yağ filtresi. Her 10.000 ila 15.000 kilometrede bir motor yağı ve yağ filtresi mutlaka yenilenmelidir. Zamanında değişmezse motor daha fazla ısınır ve yıpranır. Bu yüzden düzenli olarak değiştirmeler çok önemlidir. Hava filtresi. Motorun verimli çalışması için temiz hava şarttır. Bu filtre genellikle 15.000 ila 20.000 kilometrede bir değiştirilmelidir. Polen filtresi. Kabin içindeki havayı temizleyen bu filtre özellikle alerjisi olanlar için büyük önem taşır. Yılda bir kez ya da yaklaşık 15.000 kilometrede bir yenilenmelidir. Triger kayışı veya triger seti. Motorun senkronizasyonunu sağlar. Koparsa ciddi motor hasarlarına yol açabilir. Bu nedenle genellikle 60.000 ila 100.000 kilometre arasında mutlaka değiştirilmelidir. Fren balataları. Sürüş tarzına bağlı olarak değişse de ortalama 30.000 ila 50.000 kilometrede bir kontrol edilmelidir. Gerekiyorsa zaman kaybetmeden değiştirelim. Akü. Marşta zorlanma, zayıf farlar gibi belirtiler varsa akünüzün ömrü dolmuş olabilir. Aküler genellikle 3 ila 5 yılda bir değiştirilebilir. Buji. Benzinli araçlarda ateşleme sistemi için kritik öneme sahiptir. Genellikle 30 ila 60 bin kilometrede bir değiştirilmelidir. Lastikler. Yol tutuşu, fren mesafesi ve genel sürüş güvenliği lastiklere bağlıdır. Lastikler ortalama 4 ila 5 yılda bir ya da 50 bin kilometrede değiştirilmelidir. Aracınızdaki her parçanın bir ömrü vardır. Zamanında yapılan bakım daha güvenli ve sorunsuz bir sürüş sağlar. Fimoto Fiat Servisi olarak tüm bakım ve parça değişim işlemlerini uzman ekibimizle ve orijinal yedek parçalar kullanarak gerçekleştiriyoruz. Aracınıza iyi bakmak istiyorsanız sizi Fimoto'ya bekliyoruz. Randevu için bize ulaşmanız yeterli.
Fiat Fimoto.